Selamun aleyküm. Ee, bugün ne yapacağız? Bana bir sorar mısınız bugün ne yapacağız gençler? Bugün şimdi ben Brawl Stars videosu çok az çekmiştim. Dedim ki ben bir Brawl Stars videosu çekeyim. Hadi bakalım Brawl Stars videosu çekeceğim. Bu da benim için bir zor olacak ama yine de sizin için bu iyidir. Onu da söylemiş olayım. Burada güncelleme geldi ha, onu da söylemiş olayım. Evet, girdik. Şimdi oradaki klima fotoğrafı ve sesi beni rahatlatmak için. Çünkü şu aralar hiç rahatlayamıyorum. Arkada zaten gerçek klima açık. Şu an gerçek klimayı açtım. Ben ne klima sesi açtım, ne manyak bir adamım ben. <clears throat> Çocuğum ben, ne adamı. Savaş topu mu oynayalım, hesaplaşma mı? Soygun var. Nakavt var. Öyle bir şeyler var işte. Bak burada şöyle şeyler var. Bunları ben yükselteceğim. Burada bin kupa oldum. Onu da söylemiş olayım. Arada ar, hiç bin kupa olmamıştım. Şuradaydım. Şuraya kadar geldim. Ve artık çok az kaldı bunun da. Bir yirmi dokuz gün sonra belki bu gelir. Ve burada buradaki şeyler bitti. Ee, Edgar'ı seçeceğim. Bakın şu Edgar. Bakın şu. Griff çok kötü oluyor ama Edgar'ın hız vuruşu çat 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 öyle öyle. Ama normal karakterin eğer bu da hızlıysa tabi o da olabilir ama ben Edgar'ı seçeceğim. Ne olur ne olmaz. Edgar benim favori şeyim. Oğlum hiç de Brawl Stars çekisim yoktu ama ben söz verdim, söz. Bu atlet de gezmemişsin dostum. Tamam. Hava kırk sekiz derece de yani bu kadar da gezme. Atlet de gez daha da iyi. Bakalım. Elmas kapmaca oynayalım ya. Elmas kapmaca da. İlk önce sadece şu klimanın sesi dolsun diye. Bakın gerçek klimanın sesi de açtım. Şu an gerçek klimayla yani klima sesiyle aynı şu an. Hem gerçek klima açık hem de gerçek klima sesini açtım. Elmas kapmacayı oynayacağız. Evet, elmas kapmaca. Bunu kimse bilmiyor dostum. Çünkü siz böyle beraberiz yine. Şu ben şurada bir saklanacağım. Burada bu telefon sesi değil. Gaz öldü.
Elmas toplamam gerekiyor. Bal. Yallah bismillah. Öldü mü? Öldü. Kazanıyoruz. Bu maçı aldık. Nereden aldım diye sorarsanız oğlum Dodo olduk. Buraya atalım da. Oraya basanlar şey olsun. Zort. Zort. Haha. Evet, burada ablamın sesi geldi. Şey yapmayın yani. Umursamayın. Bunlar ne anlatıyor acaba? Çok merak ediyorum. Oğlum siz gerizekalı mısınız? Oraya tuzak koydum ki sizi gerizekalı. Bir dakika. Dedim ki ablacığım sessiz olabilir misin dedim. Sesim videoya gidiyor dedim. Galiba sessiz olacak bu sefer. Evet, mavi takım geri sayayım. Burada en önemlisi benim. Bak diye ne anlatıyorlar çok merak ediyorum. Lütfen sessiz olabilir misiniz? Oğlum video çekiyorum. Maç bitti. Biz kazandık. Bu kolay bir... Lan bu... Aa, bu at var mı? O at yoktu zannediyordum ben. Burada oyun iki saattir X P'yi on on veriyor, anlamıyorum. Sadece gittim, tamam mı? Bak gittim. İlk önce ne almaya çalıştım söyleyeyim mi? İlk önce e, Brawl Pass'ten şunu almaya çalıştım, iki yüz yetmiş dokuz T L'yi. Al, almadı. Sonra e, elmas alacaktım otuz T L'ye, yirmi, yetmiş dokuz T L'ye. Sonra o da olmadı. Yani on veriyor, anlamıyorum. Neden on veriyor? Bunu bilmiyorum da bekle. Beni bir sinirlendirdi ya. Yine aynısı başlıyor birader ya. Bu videonun başlığını rahatsız olduğum bir video koyacağım. Çünkü çünkü hep ses yapıyorlar. Anlamıyorum ben bunu. Neden ya? Neden ses yaparsın? Söyledim bin kez ya. Yani yeter. Ne? Takımdan ayrılıyor. Fahri. Lütfen bir aranızda Brawl Pass atabilir mi bana? Evet lütfen. Garibanım lütfen ya. Eğer birinin parası varsa bana Brawl Pass atabilir mi? Bakın şu mavi şey. Mavi şey bak. Şu mavi şeyden. Atabilir mi rica etsem ya? Adım nokta com. Bu. Adım nokta com. Bir atabilirim ya. Vallahi. Bakarım garibanım abi lütfen. <laughs> Alamıyorum oğlum. Alamıyorum neden diye sorarsanız.
Anladın sen ne dediğimi.
Hayır, iki yüz T L'miz var.
O da annemin iki yüz T L'si, onu da söylemiş olayım. Pazar gününkü videoyu iki beyinsizlerle yapmıştım ya. O iki beyinsizler artık yok. Ve onun adını araştıracağım. Birisinin adı Azra'ydı zaten. Şimdi o beyinsizi arayacağım. Şaka şaka aramayacağım. Bulacağım onu. Adı dedi ki sadece Azra yaz dedi. Takım oluşturuldu. Arkadaşlar. Davetler. YouTube Taran. Önerilen. Arkadaşlar isteği gönder. Onayla. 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 Akın. Onayla. Şevval. Onayla. Arkadaş ekle diyelim. Sadece dedi ki Azra yazdı sadece. Tamam yazalım. Hayır. Burayı gösteremeyeceğim tabii ki de. Ee, size kötü bir haberim var. İyi de mi başlayayım kötüden mi? Ne olduğunu söyleyeyim mi? Bulamadım. <laughs> Adı Azra mı söylemişti? Ne söylemişti ama bulamadım. Geç daha yeni yükledi oğlum. Geç daha yeni yüklediği için. Yani Barley mi alsak, Penny mi alsak? Ben şimdi burada kararsız kaldım. Diğer Brawl Stars videosu galiba on iki on üç dakikalık olmuştu. Biz Colt alalım en iyisi. Hadi bakalım. Bir el atacağım, sonrasında videoyu kapatırım zaten. Geç oldu oğlum. Uyuyacağım. Hatta saat yirmi üç yirmi sekiz olmuş. Uyku vaktim gelmiş. Sabahçı olunca ben bu saatlerde uyumayacağım. <laughs> Ayvayı yiyeceğim yani. O siz o sıcacık yatağım, sıcacık sıcacık yatağımdan kalkacağım. Ve bu beni çok rahatsız edecek. Ah be, keşke bu alsaydım. Operasyon tezgah yapacaktım. Tezgah lan bu diyecektim. Hayır geliyor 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 geliyor. Hayır hayır hayır, gelme gelme gel. Şimdi arabayı öldürüp geliyorum. Az önce gözüm titredi.
Ee, geçenki videoda ne demiştim ben? Koletim demiştim değil mi? Ee, ben uzaklaşayım en iyisi. on dokuzdan dörde giderse bir... <laughs> Seni gerizekalı aptal. Tezgah lan bu, yapalım mı? Çünkü koltukta silah olduğu için. Tezgah lan bu. Lan! Tek attım vallahi, taramalı tüfek gibi. Oğlum en yükseğini ben aldım. Hiçbir şey yaramadınız. Ka- kaç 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 kaç. Uğraşılmaz kaç. Uğ- uğraşılmaz kaç. Uğraşılmaz bunlarla kaç. Sizden mi korkacağız lan? Alayınız gelsin. Ne yapıyorsun kanka sen orada? Çok merak ediyorum yani, ne yapıyorsun? Evet. Bir eğlencenin sonunda kazandık. Yani <laughs> sekiz bit olduğu için gülüşü de kurban olduğum ne güzel gülüyorsun. Oha! Sonunda yani. Sonunda bir milyon verdin. Taktik yapıyorum. Lütfen taktiğime gülme. <laughs> Lütfen taktiğime gülme. Mal gibi taktik çıktı oğlum. Ben bunu YouTube'dan öğrenmiştim. Aslında işe yaradı. Efsanevi çıkarttım. Ve gördüğünüz gibi süper ender çıkarttım. Yani bu taktik işe yarıyor. Deneyebilirsiniz. Yani yanlara dokunacaksınız. Öyle direkt dokunmayacak. Ama eğer şansın varsa efsane çıkartabilirsin. Ben efsanevi çıkarttım. Ama karakter marakter gelmedi. Star hediyesi bok gibi. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Ve haberlere bakınca haberlerde diyor ki bak. Oy ver diyor. Ya, lan bak oy ver diyor. Oyda kesinlikle mega kutuyu verin. Mal gibi on iki star hediyesi vermeyin. Belki de çıkmayacak. Boşuna oy vereceksiniz. Çünkü star şeylerinden çok nadiren çıkıyor. Mega kutudan karakter çıkma şansı çok. Bakın zaten herkes yüzde elli yedi e, mega kutu, yüzde kırk yedi on iki star hediyesi. Oğlum siz mal mısınız? kırk yılın başı mega kutu gelmiş. Mega kutu en güzeli bak. Karakter çıkartabilirsin. Ee, yüz iki elmas alabilirsin. Para alabilirsin. Altın alabilirsin. Sprey alabilirsin. Yani her şeyi alabilirsin oğlum. Siz kafayı mı yediniz oğlum?
Yani kutu kutu kutuyu seçin. Eğer seçmediyseniz haberlere girip haberler deyin, oy ver deyin. Ve buradan mega kutuyu seçin. Çünkü mega kutu. Aa dur. Dur, detaylar yazıyor lan orada galiba. Dur bekle. O mega kutumu almak istersin. altmış star hediyesi mi topluluk karar verecek. iki iki kat star hediyesi ve iki kat D B ile şimdi başlıyor. Etkinlik yirmi beş Ağustos'ta sona erecek. on beş dostluk maçları dahil her modunda alışıcı etmeleri takibi ve devam edeceğiz. üç eşiğimiz olacak. Bunlar iki milyar aş alaşağı bir mega kutu veya altı star hediyesi arasında oynama. sekiz milyar aşağı iki mega kutu veya on iki star hediyesi arasında oynama. on altı milyar aşağı alaşağı yedi kutu yedi mega kutu veya kırk iki star hediyesi arasında oynama. Daha oy daha fazla oy alan seçenek dünyadan tüm öldürülebilecek şehire ulaşır ve sonra sıradaki öldürülebilecek yeni oylama bu malakalardan ulaşabilecek önemli nokta ödülleri almak, almak için en az dört yüz kup, kupan olması gerekir. Benim bin kupam var. Büyük hediye için seçenek ufacık da olsa bir ihtimal çünkü yüz mega kutu. Oy! yüz mega kutu ne? Daha yeni olsun. Oha! yüz mega kutu gerçekten verdilerse yani çok iyi olacak. <laughs> Zengin olacağım. Ama siz yine de bana Brawl Pass hediye eder misiniz? Çünkü çok kötüyüm. Yani. Lütfen bana Brawl Pass hediyesi edin. David oğlum bak şöyle bir şey var. Kendi istek atıyor, kendisi kabul etmiyor. Anlamadım ben böyle bir şeyi ya. Dokuz kaç dakika olmuş? on dört dakika. Neyse hadi görüşürüz. Bu videoyu zaten ayarlarım ben. Görüşürüz. Bay bay. Hadi bay.